Şu anda görmüş olduğunuz gibi araba pazarında yaklaşık bir 6 tane araba mevcut. Aa, bunu alacağım. Hangisi, bu mu? Efendim bu çok güzel. Bunu almanızı tavsiye edemem. Ederim ama maalesef para çok. Kaç ediyor? Dünya üzerinde sadece 20 tane mevcut. 1 trilyon değerinde. Oğlum sen mal mısın? 10 trilyon ne lan? Öyle. Maalesef kusura bakmayın. Arkaya turboya bastığında hızlanıyor. Araba hem az hem de çok hızlı. En hızlı arabalarından biridir. Bak burada Pagani var. Bu da çok iyi. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatı tamı tamına 25 milyon. Dünya üzerinde sadece 103 bin tane var. Bu araba dünyada sadece 70 bin tane var. Ve fiyatı 5 milyondur. Bu ise dünya üzerinde sadece 255 bin tane mevcut. Ve üretimler durmuş durumda. Bu ise pardon, ve bunun fiyatı ise 10 milyon fiyatındadır. Baksana ne kadar da hızlı gözüküyor. Bu arabaya baktığımız zaman bu arabanın fiyatı, bu arabada sadece dünyada 9375 tane bulunmakta. Ne? Az mı yani? Efendim üretimler çoğalıyor gitgide. Bu ise dünyada sadece 19.000 tane mevcut. Şu Turismo yaklaşık olarak 30 milyon. Bu ise 2 milyon. Tamam şaka yaptım. 15 milyon. Maalesef kusura bakmayın. Sen mal mısın ya? Ya sen mal mısın ya? Ya sen mal mısın? Çıldıracağım ya. Ben hangisini alacağım şimdi? Tamam ben de milyarderim. Çok zenginimdir. Beni mi kazıklamaya çalışıyorsun he? Neyse tamam ya. Gel. Hangi arabayı alacağım? Hangisi daha iyiyse? Tabii ki de şu Pagani. Vay, Pagani mi alacağım? Evet, şu Pagani'yi ben alacağım ya. İyi tamam efendim. İsterseniz bu bakımı şey yaptırabilirsiniz. Üstü açık. Bak görmüş olduğunuz gibi. Gelin göstereyim bir içini. Tamam, içine gidelim. Alsam mı almasam mı? Üf üf, sen delirdin mi? İç dizayna bakar mısınız? Bu arabanın neresi alınır ki? Çok hızlıdır. Neyse. Teşekkür ederim. Hadi bunu mu alacağım? Evet, bunu alacağım tabii. Hadi bakalım. O zaman görüşürüz. Görüşürüz dostum. Hadi bakalım.